Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram artık Play Store'dan indirmeyin. Daha güzel bir şey göstereceğim. Instagram o da daha iyi, böyle daha güzel yapabileceğiniz şeyler. Herkesin istediği o seni takip etmeyenleri otomatik çıkartma falan. Onları göstereceğim arkadaşlar. İnternete Aero Insta yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben açıklamalar kısmına da bırakırım linki. Buradan yazıların rengini ayarlayabiliyorsunuz. Normal varsayılan Instagram'daki gibi normal yazılar falan olacak, beyaz. Böyle altın var. Ondan sonra kırmızı var. Daha çok renk var. Ondan sonra mavi var. Mercan pembesi mi? İlk defa görüyorum. Böyle turuncuya benziyor bu. Turuncu lan. Ondan sonra yeşil var. Ben yeşil indireceğim. Buraya Aero Mods APK app ile indir yazıyor. Mediafire ile indir. Hangisiyle indirecektik? Bununla indiriyoruz galiba. Durun bir dakika arkadaşlar, bakalım. Olmazsa bir de diğerini deneriz. Şu saniyede olsun 7, 6, 5. Çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Tavsiye ediyorum, kullanabilirsiniz. Zararsız. Şifre falan, hesap çalınma falan yok. Reddit mi dedik. Ondan sonra 2 saniye kaldı diyor. Bekleyelim. Hemen indiriyoruz. Güvenilir. Ben indirdim. Yaptım. İndikten sonra giriş yapacağız. Bakalım inmiş mi? Biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. Az kalmış. Evet arkadaşlar, logosu falan her şey aynı. İçinde çok güzel şeyler var. İptal dedik, Allah kahretsin. Yükle diyelim. Virüs taraması da yaptı. Bakalım sorun çıkacak mı? Sorun çıkarsa indirmez. Yükleniyor diyor hala. Evet, sorun çıkmadı. Başarıyla yüklendi diyor. İndikten sonra arkadaşlar giriş yapın. Buraya orijinal hesabınızı girin. Ve bak, evet arkadaşlar, Aero Insta böyle yeşil oluyor falan. Giriş yaptıktan sonra geliyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, giriş yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi göstereceğim şeyler, ayarlar, üstte 3 çizgiye basıyorsunuz. Ondan sonra Aero Insta var, ayarları diyorsunuz. Buradan gizlilik diyorsunuz. Bakın mesajları gördüğümü ne? Mesajları gördüğümü gizle. Birisi mesaj attığı zaman o senin mesajını şey yapmıyor. Görüldü atıyor ya altta. O gözükmüyor arkadaşlar.
Onu açalım. Yazıyor bilgisi gizli. Ondan sonra hikayeler görüldüğümü gizli. Canlı yayını izlediğimi gizle. Hikayeler görüldüğümü gizle. Milletin hikayesini görüyorsun ama o karşı taraftaki kişi senin gördüğünü görmüyor. Ondan sonra canlı yayını gizle. Birisinin canlı yayına girebiliyorsun. O senin girdiğini fark etmiyor. Ondan sonra kilitle, bunlar gereksiz. Bundan sonrası bakarsınız siz. Sonra gelin arkadaşlar Reels bölümüne. Ya da direkt bir fotoğraf şey yapalım. Bakın altta indirme kısmı var. İndiriyorsunuz. Başarıyla indirildi. Mesela indiriyor böyle. Güzel arkadaşlar. Ondan sonra yazıları kopyalayabiliyor muyduk? Bir dakika bakalım. Kopyalama var mıydı bunda? Kopyalamayı hatırlamıyorum ama bakalım başka 3 çizgiye basalım, var mı? Başka yok, bu kadar. Ama güzel arkadaşlar. Rengi falan da hoş. Ben bir de şey var arkadaşlar. Mesela geliyorsunuz takipçi kısmına, tamam mı? Yüklensin. Buradan bakalım. Bizi takip etmeyen kim varmış? Buna bakalım. Bak ne diyor? Altta bak seni takip ediyor diyor. 14 takipçinin altında seni takip ediyor diyor. Orada beni takip ettiği gözüküyor. Bakalım takip etmeyen varsa gösterelim de bakıyoruz. Herkes maşallah takip ediyor. Dur birazcık daha altlara inelim arkadaşlar. Altlarda oluyor genellikle takip etmeyenler. Evet bakın seni takip etmiyor diyor arkadaşlar. Kırmızı ile gösteriyorsa seni takip etmiyor. Yazdığınızda okumaya şeyiniz falan da vardır zaten. Şaka şaka. Böyle arkadaşlar güzel bir uygulama. Instagram normal indirmeyi geçin. Bunu indirin. Tavsiye ederim. Hesap çalınma falan yok. Güvenilir. Kullanın bence. Ben bunu kullanacağım. Bunu ben de yeni keşfettim. Bunu kullanacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir tane video attım. Takipçi falan iyi gelmiş. Tekrar bu tarzda videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı, yorumlar da yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.